Merhabalar, ben Cem Kaya. Bu videoda İngilizce'de daha doğal ve akıcı konuşmanızı sağlayacak bazı önemli ifadeleri ve kalıpları öğreneceğiz. İngilizce konuşurken doğru ifadeleri kullanmak, kendinizi daha rahat ve özgüvenli hissetmenize yardımcı olur ve günlük sohbetlerde daha etkili iletişim kurmanızı sağlar. Ayrıca bu ifadeler ve kalıplar okuma ve dinleme becerilerinizi geliştirmenize yardımcı olacak ve İngilizce filmler ve dizileri daha iyi anlamanızı sağlayacak. Yine bu ifadeleri kullanarak İngilizce'de daha samimi ve akıcı bir şekilde iletişim kurabileceksiniz. Bu seriyi yararlı buluyorsanız ve devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkürler. Hazırsanız başlıyoruz. Bu videoda iki kişi arasında geçen kısa bir diyalog dinleyeceğiz. Ardından diyaloğu birlikte inceleyip bir tekrar yapacağız. Ayrıca açıklamalar kısmına bir quiz linki bırakıyorum. Bu videoda öğrendiklerinizi test etmeniz için. Tavsiye ediyorum. Öğrendiklerinizi pekiştirmek için çok faydalı. Yorum kısmına aldığınız sonucu paylaşmak sizden, like atması benden. Hazır mısınız? Diyalogumuz başlıyor.
This cost of living crisis is hitting hard, huh?
Absolutely. Everything's so expensive now, especially groceries and fuel.
My rent just went up again. It's getting tough to make ends meet.
Same here, energy bills are through the roof too. Trying to save, but it's rough.
I've cut back where I can, but it's not enough. Thinking of getting a second job.
I'm considering that too. It's exhausting though.
Nasıldı? Ne hakkında konuşuldu? Diyalogtan hatırladığınız bazı ifadeler var mı? Gelin sizinle beraber bu diyaloğu ayrıntılı bir şekilde inceleyelim.
This cost of living crisis is hitting hard, huh?
Cost of Living Crisis, malumunuz bugünlerde hem Türkiye'de hem dünyanın birçok yerinde var. Geçim krizi demek. Ekonomik sıkıntılardan dolayı tabii insanların alım gücü düştüğünden dolayı böyle bir kriz var. Bu sokak röportajındaki gurbetçi amcalar gibi yakınmak istemiyorum mevzuya. Yani burada da ekonomi çok kötü kardeşim demeyeyim ama yani evet kötü, yani geçmişe nazaran burada da, yani İngiltere için konuşuyorum. Burada da durum biraz sıkıntılı. O yüzden bugünlerde haberlerde, sosyal medyada çok karşımıza çıkan bir tabir. Hitting hard, hit vurmak, hard sert, sert vurmak demek. Yani çok zarar vermek demek. Burada da arkadaş soruyor, this cost of living crisis is hitting hard. Ha? Yani bu geçim krizi çok sert vurdu değil mi diyor. Mesela beklenmedik masraflar sert vurdu veya bize çok zarar verdi demek istiyorsunuz. The unexpected expenses hit hard diyebilirsiniz.
Absolutely. Everything's so expensive now, especially groceries and fuel.
Kadın da cevap veriyor. Absolutely, kesinlikle. Everything's so expensive now, especially groceries and fuel. Groceries, market alışverişi, marketten aldığımız her şey. Fuel ise akaryakıt demek.
My rent just went up again. It's getting tough to make ends meet.
Went up, go up'ın simple past yani geçmiş zamanı, yükselmek demek. Burada da kiram yine yükseldi diyor. Bu da yine hem burada hem Türkiye'de maalesef sıkça duyduğumuz cümleler bu aralar. It's getting tough. Zorlaşıyor diyor. Tough, zor, sıkı demek. It's getting tough, zorlaşıyor. Ne zorlaşıyormuş? To make ends meet. Çok güzel bir deyim. Yani güzel derken anlamsal olarak çok güzel değil ama çok popüler bir deyim. Çok kullanılıyor. Ayın sonunu getirmek veya iki ucunu bir araya getirmek demek. Mesela ayın sonunu getiremiyoruz diyeceksiniz. We can't make ends meet diyebilirsiniz.
Same here, energy bills are through the roof too. Trying to save, but it's rough.
Same here. Benim de günlük hayatta çok sıklıkla kullandığım bir kalıp. Aynen, bende de durumlar aynı demek. Energy bills are through the roof too. Yani elektrik faturaları çatının arasından geçiyor diyor. Burada through the roof yine bir deyim. Roof çatı demek. Burada fiyatlar tavan yapmak demek. Yani fiyatlar tavan yaptı diyor. Trying to save, para biriktirmeye çalışıyorum diyor. Bakın, I'm trying to save demiyor. Demesine gerek yok. Trying to save diyor. Dikkat edin, trying to save demiyoruz. Trying to save diyoruz. Trying to save. Buna İngilizce'de connected speech diyoruz. Yani bağlantılı konuşma. Genelde İngiliz dilini ana dili gibi konuşanlar veya ona yakın konuşanlar bu connected speech, bağlantılı konuşmayı çok sıklıkla kullanıyor. Bu da bizim bazen İngilizceyi bu dizilerde, filmlerde anlamamızı zorlaştırabiliyor. Connected speech olgusu. Trying to save but it's rough. Rough zor demek. Para biriktirmeye çalışıyorum ama zor. Rough kelimesinin kaba, haşin, sert ve hoyrat gibi farklı farklı anlamları var. Mesela burası zor, sıkı, haşin bir mahalle diyeceksiniz. This is a rough neighborhood diyebilirsiniz. İngilizce'de çok sık kullanılıyor bu da. Rough neighborhood. Biraz böyle sıkıntılı bir mahalle.
I've cut back where I can, but it's not enough. Thinking of getting a second job.
Cut back yine çok popüler bir phrasal verb. Kesmek, tasarruf etmek demek. Yani bir şeyi hayatınızdan kesmek demek. Mesela kilo vermek istiyorsunuz diyelim. Ekmeği hayatımdan kestim diyeceksiniz. I've cut back on bread diyebilirsiniz. Cut back on something. Yani o bir şeyden bahsedeceksiniz. I've cut back on sugar mesela, şekeri kestim. Sonra da thinking of getting a second job diyor. Yani ikinci bir iş bulmayı düşünüyorum diyor adam.
I'm considering that too. It's exhausting though.
Kadın da diyor ki I'm considering that too. Bunu ben de düşünüyorum. Consider düşünmek, dikkate almak demek. It's exhausting though diyor. Exhausting yorucu, yıpratıcı. Yani bu ikinci bir iş bulmak durumu yorucu, yıpratıcı diyor. Though ise gerçi demek. It's exhausting though, yıpratıcı gerçi. Yani ikinci bir iş bulmayı ben de düşünüyorum ama bu biraz yorucu gerçi diyor. Gelin şimdi bu diyaloğu bir kez daha dinleyelim ve anlama seviyemiz ne ölçüde artmış birlikte görelim.
This cost of living crisis is hitting hard, huh?
Absolutely. Everything's so expensive now, especially groceries and fuel.
My rent just went up again. It's getting tough to make ends meet.
Same here, energy bills are through the roof too. Trying to save, but it's rough.
I've cut back where I can, but it's not enough. Thinking of getting a second job.
I'm considering that too. It's exhausting though.
Son olarak bu videoda gördüğümüz ifade ve kalıpları bir özet geçelim. Bu özetin sonunda isterseniz ekran görüntüsü alıp bu kalıp ve ifadeleri kayıt altına alabilirsiniz. Cost of living crisis, geçim sıkıntısı. Hitting hard, sert vurmak. Groceries, market alışverişi. Fuel, akaryakıt. Go up, yükselmek. Tough, rough, zor, sıkı. To make ends meet, ay sonunu getirmek. Same here, bende de durumlar aynı. Through the roof, fiyatlar tavan yapmak. Trying to save, para biriktirmeye çalışmak. Cut back, kesmek, tasarruf etmek. Consider, düşünmek, dikkate almak. Exhausting, yorucu, yıpratıcı. Though, gerçi. Bu videoyu yararlı bulduysanız ve bu gibi videoların devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.